O nedir Meltem Hanımcığım?
Uzun zamandır okumak istediğim bir kitap internetten sipariş vermiştim.
İnternetten.
Meltem, benim sana söylediğim şu anda okuduğum kitap değil mi?
Evet, evet.
Aa müthiş. Meltem yani bir çırpıda bitireceksin. Müthiş, müthiş bir kitap yani.
Açsanıza bakalım.
Şimdi sohbet ediyoruz canım, sonra açarım.
Kız aç da yabancı değiliz. Aç ya. Uzun ve mutlu yaşamanın sırları. Ne kadar ilginç.
Ya Meltem bayılır böyle konulara.
Aa, ben de bayılırım. Ne tesadüf.
Allah Allah, ne zamandan beridir?
Ezelden beri. Ya ne diyorsun Rıza Bey? Ben hep kitap okurum, bilmiyor musun?
Yo, bilmiyorum ha, şimdi öğrendim.
Ama çok güzel ya bu kitap. Harika. Anlatayım mı biraz?
Hayır, sakın anlatma.
Meltemciğim şu kadarını söyleyeyim, hayatın değişecek.
Ben okuyayım hemen, sonra Haluk'a veririm. Belki o da okur.
İstemez. Ne kadar meraklısınız hayatınızı değiştirmeye ya.
Haluk'cum olumlu yönde olacaksa değişime her zaman açık olacaksın.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Her zaman açık olacaksın değişime. Hele ki olumlu yöndeyse.
Bak Meltem kitabı okuyunca göreceksin. Uzun ve mutlu yaşamanın ilk kuralı sabahları erken kalkıp spor yapmak abiciğim.
Erken derken böyle 6'da falan yani. Biz bir iki kere Tuna'yla denedik. Çok dinç hissettik kendimizi.
İnsan spor yapınca kendini nasıl dinç hissedebilir? Yorgun hisseder. Ben en son böyle halı saha maçı yaptığımda koltuğa zor oturdum ya. Bir kere güne en güzel başlamanın yolu böyle kalkacaksın, açacaksın televizyonu, spor müsabakalarını seyredeceksin, maç özetlerini seyredeceksin, alacaksın çayını böyle şapur şupur içeceksin, mis.
Dünür sana katılıyorum. Seninle aynı fikirdeyim. Ha böyle bir de alttan kemençe koyarım ben. Oo, değme keyfime.
Bence yarın sabahtan itibaren erken kalkalım ve bu kitapta ne yazıyorsa harfiyen uygulayalım.
Harika olur. Biz sabahleyin 6'da buradayız o zaman. Hep beraber gidince daha güzel. Ya Gönül değil mi öyle değil ya? Şimdi bak ne oluyor biliyor musun? Böyle birlikte yapınca kaytarma şansın olmuyor. Ama biz böyle ikimiz Gönül'le denedik. Böyle birkaç gün sonra hakikaten eskiye dönüverdik yani.
Birbirimizi motive etmemiz lazım.
O iş bende.
Uşakların sözünü kestiğimize göre, fotoğrafı paylaşanı da bulduğumuza göre... Dünür, ha bu ertelediğimiz tavla müsabakasını gündeme getirebilirim.
Ne zaman istersen.
Güzel. O zaman ben yarın geleyim şirkete, tavla oynayalım, he?
Tabii ki.
Ama ben ha böyle boş oynamayı sevmiyorum. İddia olacak.
Nesine istersen.
Kaybeden ha bu bıyıkları kesecek.
Ne oldu? Korktun mu?
Ben taş fırın erkeğiyim. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam. Ama sen kaybedersen sen de keseceksin bıyıkları.
Tamam, kabul ediyorum.
Yalnız benim adamın tavlada kaybettiği ta körülmedi.
Ha, şampiyon Rıza derler, Dünür.
Oo, Haluk duydun mu? Bak hiç kaybetmemiş. Şampiyon Rıza Bey. <laughs> Sen bıyıklara veda et abicim.
Sen bana güvenmiyor musun oğlum?
Ay o anlamda demedim ben. Yani veda et.
Rıza Bey kaybedecek ve bıyıkları kesecek.
Evet.
Ben kazanacağım.
Görüşüyor konu.
Göreceğiz.
Hadi bize müsaade, selametle.
Dur Rıza Bey. Diyorum ki ha buraya kadar gelmişken kankacığımlara gitsek mi? Bir evlerini gördük da müsait misiniz kankacığım? Size gelmek isteriz biz.
Vallahi biz biraz daha oturacaktık ama neyse. Buyurun gelebilirsiniz tamam.
Ya Sultan Hanım saat kaç oldu? Lak lak edip durma ya. Gönül Hanım sonra inşallah.
Aa, olur tabii.
Hadi.
Haydi selametle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ha bu aynaya bayılıyorum ya.
İyi akşamlar.
Bu aynaya taktı. Yakında evlerine aynı aynadan alırsa hiç şaşırmayacak. Taktı o aynaya.
Bir de bize gelmeye taktı.
Ha evet.
Evet ya Sultan Hanım dominant teyzeyle böyle bir kanka.
Olmaz değil mi öyle bir şey?
Ay boğaldım.
Saat kaç oldu ya Sultan Hanım? Hadi gel gidip yatalım.
Sen git yat, ben kitap okuyacağım.
Ulan nereden çıktı 40 yaşından sonra bu kitap okuma merakı? Senin yüzünden gece gece nöbetçi kitapçı aradım da. Bak ha burama kadar geliyor uyarmadı deme ha.
Oy git yat, tepemde dikilip durması var da. Oy.
Anlamadı.
Kocacığım gidip yatar mısın diyorum. Okuduğumu anlamıyorum da.
Hiç şaşırmadım ha buna. Allah'ım ya. Ben gidip yatayım. Hadi iyi geceler.
Şişt, la.
He.
İyi geceler öpücüğü vermeden mi gideceksin?
İyi geceler öpücüğümü.
Öpüyorum.
Allah'ım ya Rabbim.
Günaydın Emine.
Günaydın Türkiye.
Günaydın.
Günaydın, günaydın herkese. Bugün en yakın arkadaşlarımızla beraber Belgrad ormanlarına sağlıklı yaşamak için, iyi yaşamak için, uzun yaşamak için spora gidiyoruz. Ve sabahın 6'sında en yakın arkadaşlarımızla hep beraberiz. Haluk da burada. Haluk ne diyorsun sabah sabah? Ha?
Oğlum kapat şunu ya.
Dur abiciğim
Hadi.
Evet Tuna sabah sabah şimdi bütün nedir yani?
ya dur. Bir dakika Gönül.
Haluk Bey mutluluktan ölüyordu.
Oh.
Yani Meltem'e bak ya. Karga fuşkisini yemeden bizi uyandırdı. Kendisi bir türlü hazırlanamadı. Hep senin yüzünden.
Aa, niye benim yüzümden olsun canım? Nereden uyduruyorsun böyle şeyleri?
Sen söyledin kitabı.
Evet ben söyledim. Nedir yani?
Meltem! Bak, herkes hazır. Bir türlü Meltem hazırlanamadı.
Geldim, ne bağırıyorsun? Çocuk uyuyor içeride. Allah Allah. Emineciğim sağ ol ya. Zeynep'i yalnız bırakmıyorsun.
Ay olur mu canım öyle şey? Zaten kahvaltı hazırlayacağım.
Heh, tamam. Söylediğim gibi sana o attığım listedeki gibi yapıyorsun, tamam mı? Mesajdakiler.
Tamam merak etmeyin siz, ben hazırlayayım.
Tamam.
40 saat hazırlanamadın ha. Ya ormanda kim görecek seni? Ha? Ayılar mı? Zannedersin ki baloya gidiyor. Ne o? Sabah koşusu ormana gidiyor.
Nasıl ya? Ormanda ayı mı var?
Yok yok. Tabii ki yok. Seni korkutmak için söylüyor.
Ha. Yok.
Yo, ben gayet ciddi söylüyorum. Orman orası. Belli olmaz. Ayı da var, kurt da var yani.
Sen niye böylesin? Sen niye böylesin? Ne istiyorsun bu adamdan? Şimdi yüreğine inecek. Yürü.
Evet hadi.
Gönül ayı mayı yok değil mi? Bak Ay, ayı varsa gitmeyelim yani.
Yok dedim Tuna.
Durup dururken ayı diyor ama ya.
Yok yok yok. Ayı mayı yok. Hadi gidelim artık.
Var.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hakikaten gördün mü? Bak ayı, Gönül ayı.
Orman oğlum orası.
Ay Tuna.
Ya şşş. Zeynep uyuyor içeride. Evet.
Hadi yürü.
Artık çıkabilir miyiz?
Ben hazırım Haluk. Aa.
Kim bu saatte?
Kim ya? Bilmem. O kadar çok bağırdın ki muhtemelen komşulardan biri şikayet etti. Güvenlikten geldiler.
Günaydın. Temiz hava, bol güneş. Ben de sizinle spor yapmaya geliyorum. Nasıl olmuşum Tünürcüğüm? Hani sen geçen gün paylaşmıştın ya.
Çok güzel olmuş Sultan Hanım.
Evet, çok güzel.
Ben bir üstümü değiştireyim geleyim.
He, pantolonu tak da gel. Saç pantolonu takmayı unutmuşsun.
Evet, bence değiştirme. Değiştirme, böyle aynı olmuşsunuz. Ormanda ayılar hanginizi yiyeceğini şaşırır. <laughs>
Ya ormanda ayı varsa gitmeyelim ya. Şaka değil bu yani. Ayı, ne işimiz var abiciğim bizim ayıların yanında ya?
Ya orman bu da. Ayı olacak, kurt olacak, domuz olacak, hepsi olacak ormanda.
Şey yapmayın o kadar. Tuna yok dedik işte.
Tamam hadi.
Ama var diyor.
Aa, yok diyoruz.
Haydi gidelim.
Hadi.
Hadi canım.
Hadi artık.
Hadi hadi. Boz ayılar var oğlum.
Saçmalama ya.
Vallahi boz ayılar var.
Bak şaka yapma ben.
Ben geçenlerde gördüm. Şehre indi. Sen okumadın haberlerde.
Ya şaka yap. Ya Gönül ayı diyor ya.
Sen susar mısın artık?
Yürü hadi çık.
Yürü. Sen de sus.
Öğlen oldu. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Delireceğim. Ben delireceğim. Gerçekten delireceğim. Bu ne ya? Her şeyimi kopyalıyor.
Kahvaltı hazır mı? Ben kurt gibi acıktım.
İçeride hazır da doyacak mısınız bilemeyeceğim tabii.
Yok ben ne diyorum, sen kahvaltı diyorsun ama.
Ya Meltem amma abarttın ya. Yol boyu duruldandın durdun, dırıldandın durdun. Ne olmuş yani Sultan Hanım da spor yapmaya geldiyse? Ne olmuş yani seninle aynı taytı giydiyse?
Haluk'cum sadece aynı taytımı giymişti. Baştan aşağı aynıydık. Bir de bana bantını takmamışsın diyor. Hesap soruyor. Ayrıca sen de biliyorsun ki Sultan Hanım Belgrad Ormanı'na spor aşkıyla yanıp tutuştuğu için gelmedi sabahın köründe. Ya beni resmen kopyalıyor ya. Her şeyi, her şeyi, her şeyimi kopyalıyor. Giyimimi, konuşmamı, tavrımı, tarzımı, okuduğum kitapları, ya esneme hareketlerimi bile aynını yaptı.
Ya ne olacak canım yani esinlenmiş senden. O yüzden öyle düşün yani.
Taklitlerimizden sakınınız.
Kankanı da aldı elinden.
Dalga geçme. Vallahi deliriyorum, dalga geçme.
Ya kızım bak yani sen bir kere şöyle düşün. Kadın seni rol model olarak almış ki taklit ediyor. Anlıyor musun? Yani sen de buna sevineceğin yerde sinirleniyorsun. Allah Allah.
Sinirlenirim tabii ya.
Yok yok sinirlenme, sinirlenme. O esinleniyor senden öyle düşün. Hadi ben duşa giriyorum.
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim.
Ay Meltem Hanım böyle aynısını mı giymiş?
Evet, bir de bantını da takmış. Sen niye bantını takmadın diyor bana. Hazırladın mı kahvaltıyı? Söylediğim gibi hazırladın değil mi?
Hazırladım ama bakalım ne diyecek Haluk Bey merak ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.